Arkadaşlar ve bugün Full Spectre'la oynayacağız. Bizim tatlı belacık videoyu gene sildiği için ikinci kez çekiyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Spectre oynayacağız.
Kanka bunu da silersen yani daha bir şey demem.
Bir şey demem zaten.
Bir de bugün Ares'te oynayacağız arkadaşlar. Sonra da başka seriler yap.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi böyle yapacağız. Bugün bir de Ares oynarız, ondan sonra da bugün video yok. Ondan sonra normal videolar
Ondan sonra da abone top.
Şu an yirmi bir aboneyiz. Hedefimiz elli abone. elli abone olunca ne yapacağız?
Karşılaşma bulundu.
elli abone olunca ne yapacağım?
Kanka bunu da
elli abone olunca ne yapayım lan ben?
elli abone olunca bunlar. Ben bu arada yeni ajan açtım.
Kim aldılar ya? Birim mi alsam? Gitmez birim. Jet, o jet. Ne oyun alalım?
elli abone olunca şey yapalım.
He.
Ee, yeni, yeni sezon gelince şey yapalım. Seni yerim.
Bu öldürme işi hiç hoşuma gitmiyor ama hep de bir şey yapacaksam en iyi şekilde yaparım.
Puding seni
Bana şerif atar mısın Neon lütfen?
Benim var.
Şerif,
Bonkör birileri var mı?
Oğlum benim şerifim var. Benim şerifim on iki ile aynı.
Aslan.
Dolduruyorum.
Şerif.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Silah lazım.
Bonkör birileri var mı? Var mı bana alan?
Bana ghost.
Silah lazım.
Birileri var mı? Yok. Bonkör birileri var mı?
Ya silah da almadı şimdi.
Geldim de maç başlamış lan. Ben bir bok çekemedim.
Video açık değil mi?
Açık açık şu an.
Tamam, arasını gizli gizli kapatıyorum. Oğlum Rez'de Kronomi Şerif var.
Spike yerleştirildi.
A git, A git, A git sen, A git.
Başka? A'da birden fazla düşman. Bomba!
Sage can atar mısın? Sage. Sage geliyorum, can atsana bana.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Gerçekten işe yarayacağını sandılar.
Özür dilerim valla. Canım yoktu.
Ben kaçar.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Ne?
Bizim klana gel, şu an videodasın.
Birkaçını haklı.
Ne? Ne?
Var mı bana alan?
Ya, ya şu an videodasın, videoda.
Sağ ol.
Bizim klana gelecek misin?
Ne?
Bizim Bizim klana gelecek misin?
Şerif abi.
Var mı bana alan?
Klan klan.
Silah lazım.
Lan ben
Vandal atar mısın Vandal?
Ya. Boş. Şey alayım. Benim klan var. Ben video çekiyorum, YouTube videosu. Gel sen de video çıkarsın.
Ortada düşman görüldü.
Bomba.
Orada.
Spike yerleştirildi.
Sen sen dur.
İyi deneme.
Elim yanıyor.
Ben kaçar. Dikkat.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam artık tek spectre oynuyoruz. Tek spectre. Şu an videodasın söyleyeyim.
O Phoenix efendi yanımda sönük kalacak. Görürsün.
Videodasın ha. Videomuzun konusu sadece spectre oynuyoruz.
Ne? Bana Vandal atar mısın lütfen?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Oğlum spectre alıyor.
Neon bir de şerif. Neon bir de şerif.
Teçhizat lazım.
Ha doğru.
Durdurun. Teşekkür ederim.
Kanka lan biz spectre oynuyorduk değil mi?
Yardım edin. Tamam gel gel.
Ben arkaya pusacağım.
Tamam.
Buraya dikkat. Spike orada.
Spike B'de düştü.
Sanki can verir misin? Sanki. Spike B'de. Sanki öldü. Can dedim, herkes ölüyor. Döndüler bu arada.
Ne döndü?
Şuraya bak.
Alın size. Ben kaçar.
Hadi Neon kalırsın.
Ne?
Ya bu burada.
Ne diyor oğlum?
Atmadı silah.
Vurdum.
Ben kaçar.
Neon videoda mısın?
Videoda.
Hadi hadi hadi.
Neon videoda mısın?
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Videodasın.
Hızlı hızlı.
Selam gönderin bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim YouTube kanalıma abone olsanıza.
Son otuz saniye.
Ben seni izliyorum hem.
Allah Spike'ı ben kurmayacağım, onlar gelsin.
Dur oğlum ben söyleyeyim. Neydi? Adını söyleyeyim dur.
Sana burası.
Adı T H Hamsi, yirmi bir abonesi var. otuz iki.
Spike yerleştirildi.
Evet Hamsi mi?
He. yirmi bir abonesi var. otuz iki videosu.
Ben, ben şu anda yağmacıyı almış.
Kanalı var ya kanalı. Kanalın duvar kağıdında şey var. Alma alma.
Abi ne yapıyor?
Hadi.
Abi.
Kanalın duvar kağıdında şey var. İki tane göz var abi.
Üzgünüm. Bugün ışık gösterisi yok.
Hayır biz video çekiyoruz.
Video çekiyoruz. Videonun konusu sadece şey.
Hmm, fena değil.
Ee, Spectre oynuyor. Ya biz video çekiyoruz.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ya Şerif zaten.
Teçhizat lazım.
Bonkör birileri var mı?
Yani Onunla benim Şerif zaten aynı.
Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Nasıl adımı söylesem.
Evet ben
Arkadaşlar. Seyit kaç yaşındasın?
on bir.
<laughs> Bu nasıl bir ses? on bir.
Yardım edin. Yardım edin.
Ortada düşman var.
Arka.
Yardım edin değil mi?
Orada. İyi savaştın.
Seycan.
Hızlı hızlı.
Yardım edin. Ne yapma gitti çabuk.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Çekmiş aman.
Işınlayıcı hazır.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba dostum.
Lan adam.
Şu an benim elimde vandal olsa var ya.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Ben kaçar.
Neon Neon gelir misin kanki bana Vandal'dan? Vandal atla.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Phantom attım.
Evet aslanım. Ne Şerif Şerif Şerif.
Teçhizat lazım.
Şerif şerif bu nasıl bir şey amına koyayım?
Teşekkür ederim.
Bu çaldı bu.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Yardım
Phantom güzel mi? Phantom
Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu anca Ares çekiyor. Anasını sikeceğim bunu.
Bekle bekle ne yap?
Ya bak ne onda ne bok var yarım saattir ne on ne on.
Her sabah bir ders.
Teçhizat lazım.
Demin attı silah.
Kanka ultimi kullanabilir
Teçhizat lazım.
Ölü sayılır.
Silah lazım.
Bir daha al şunu, bir daha al, bir daha. Ben onu sattım, alabilirim şu an.
Teşekkür ederim.
Tamam.
He he.
Kullanabilir miyim?
Ne? Kullan. Aga siz kanala abone oldunuz mu?
Dolduruyorum.
Oluyoruz oluyoruz.
Tamam abone olun hadi.
Av başladı.
Hızlı. Hızlı hızlı.
Ya Reis orada ne yapıyorsun kanka, otuz bir mi çekiyor?
Yok ya. Birileri geliyor.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sikerim ben bu birim ha. Yarım saattir Ares oynuyor.
Ya başlayacağım ben bunu Ares.
Ares altı kilo yaptı amına kodum. Kanka.
Beşli bela.
Lan bir şey diyeceğim bir şey.
Ne?
Bak. Biz şimdi F F vererek tek sadece Phantom oynama challenge yapalım.
Birlik olma zamanı.
Tamam.
Ne vandal alsana. Ne bana vandal atar mısın?
Kanka o zaman video falan bu.
Ne vandal?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Beyler Odin, Odin çekin, Odin çekin, Odin çekin.
Yap. Tekli yap. Bunu yapsana elindeki.
Beyler F F F F.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar video buraya kadar ha söyleyeyim.